Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizde ilk soru, bir öğrenci yapmış olduğu deneyde esnek yay üzerinde oluşturulan atmanın hızının bağlı olduğu değişkenleri belirlemek için iki hipotez kuruyor. Birinci hipotezde atmanın hızı yayı geren kuvvet arttıkça artar. İkinci hipotezde atmanın hızı yayın ağırlığı arttıkça azalır. Yani bizim arkadaşlar V eşittir F bölü mü ifademiz. Geren kuvvetle doğru orantılı, birim uzunluğun kütlesi yani ağırlıkla ters orantılı. KLM yaylarına büyüklükleri şekildeki gibi olan kuvvetler uygulanarak yaylar üzerinde atmalar oluşturularak bu atmaların hızları ile ilgili sonuçlar kaydediliyor. KLM yaylarının birim uzunluğunun kütlesi çizelgede verilmiştir. Buna göre öğrenci hipotezlerini doğrulamak için hangi yaylarda elde ettiği verileri birlikte değerlendirmelidir? Birlikte değerlendirecek. 2 mü, mü ve 2 mü şeklinde verilmiş. Buraya yazayım arkadaşlar. 2 mü, mü ve 2 mü şeklinde olacak. Peki o zaman ilk olarak birinci hipotezi sınayalım arkadaşlar. Atmanın hızı yayı gelen kuvvet arttıkça artar. Şimdi sadece yayı gelen kuvveti artıracağız. Yani mü'yü değiştirmeyeceğiz. Bakın kuvvet K'dan L'ye geçtiğimizde de artıyor ama mü'yü de değiştirmiş oluyoruz. K'dan M'ye geçtiğimizde bakın mü sabitken kuvveti artırdığımız için birinci hipotezi doğrulamamız için K'dan M'ye geçmemiz lazım. KM, KM şeklinde olmalı. Şimdi ikinci hipoteze bakalım. Atmanın hızı yayın ağırlığı arttıkça azalır. Yani yayı gelen kuvveti değiştirmeyeceğiz. Yayın ağırlığını artıracağız. O zaman L'den M'ye geçiş yapmamız lazım. Bakın kuvvet değiştirmeden L'den M'ye geçiş yapmamız gerekiyor. L'den M'ye geçişte sağladığımızda bakın ikisinin ortak paydası A seçeneği burada doğru cevap olur. Periyodik olarak oluşturulan KLM dalgalarından K dalgasının görünümü şekil 1'deki, L dalgasının görünümü şekil 2'deki, M dalgasının görünümü şekil 3'teki gibidir. Buna göre birim kareler özdeş olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde verilmiş. Arkadaşlar dalga boylarını kıyasladığımızda L dalgasının dalga boyu K, M'nin iki katı demiş. Şimdi dalga boyu ardışık iki dalga tepesi arası uzaklık olduğu için bakın dalga boyumuz burada LM için 4 birim şiddetinde. L için 4 birim şiddetinde, M için baktığımızda ardışık iki dalga tepesi arası uzaklık burada 2 birim. Yani dalga boyu L'nin x'i M'nin x'inin 2 katı mı? Evet doğru kesin. K dalgasının yayılma sürati L'nin yarısı kadardır. Arkadaşlar burada V eşittir lambda çarpı F ifademizi kullansak tamam, dalga boyunu biliyoruz ama frekanslarını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bilmediğimiz için burada arkadaşlar ve hızlarını kıyaslayamayız. Süratleri kıyaslayamayız. Süratler hakkında kesin bir bilgi yok.
M dalgasının frekansı K'nınkisine eşit demiş. Burada periyodik dalgalar oluşturuyoruz ama nasıl periyotlarla oluşturduğumuzu bilmiyoruz. Mesela birincisinde T periyotlu, ikincisinde 2T periyotlu, üçüncüsünde 3T periyotlu olabilir. Yani periyodik dalga oluşturmak aynı periyotta dalgalar farklı farklı şekillerde oluşturmak demek değil. Bir şekilde periyodik dalgalar, yani birinci şekle baktığımızda hep periyodik şekilde dalgalar oluşturmuşuz. İkincide de periyodik oluşturmuşuz ama buradaki periyotta buradaki periyot hakkında net bir bilgi yok. O halde frekanslar arasında da net bir bilgi olmadığı için yine frekans hakkında kesin bir yorum yapamayız. Onun için cevabımız yalnız bir A seçeneği şeklinde olmalı. Bir yayda oluşturulan atmanın hızının büyüklüğü yayı geren kuvvet arttıkça artarken yayın birim uzunluğunun kütlesi arttıkça azalır. Yani V eşittir karekök içerisinde F bölü M yardımıyla bulunuyordu. Türdeş KMN yaylarının kütleleri, uzunlukları ve bu yaylara uygulanan kuvvetin büyüklüğü çizelgede verilmiştir. KLM yaylarına kuvvetler şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar burada mü birim uzunluğunun kütlesi olduğu için kütleyi uzunluğa bölerek bulunduğundan dolayı bu formülümüzü biz karekök içerisinde F, L bölü M yardımıyla bulabiliriz. O zaman F ile L'yi çarpacağız, M'ye böleceğiz. K cisminden, K yayından başlayalım arkadaşlar. K yayı için konuşuyoruz. Karekök içerisinde F çarpı 2L, F çarpı 2L bölü birim uzunluğunun kütlesi 3M. Yine F çarpı 2F çarpı L, yani 2FL bölü yine kütlemiz 6M arkadaşlar. M yayı için KMN dediğimiz için KMN. Şimdi N yayına baktığımızda da N yayı için 9FL, 9FL bölü 2M şeklinde karşımıza çıktı. Şimdi burada kıyas yaptığımızda arkadaşlar yayı geren kuvvetler belli. Birim uzunlukların kütlesi belli. Hızlarımız belli. Şimdi buradan yoruma gidelim. Bakın bu 2 bölü 3, bu 2 bölü 6, bu da 9 bölü 2. Yani N'nin hızının en büyük, sonra arkadaşlar K'nın hızının, sonra da M'nin hızının olduğunu gözlemliyoruz. N yayı üzerinde oluşturulan atmanın hızı en büyüktür. Evet, N en büyük kesin. M yayı üzerinde oluşturulan atmanın hızı en küçüktür. O da doğru. K yüzeyinde oluşturulan atmanın frekansı en küçüktür. Arkadaşlar frekanslar hakkında hızlarına bakıp bir yorum yapamayız. Çünkü frekans kaynağa bağlıdır. Ortamda hızlı olması, yavaş olması herhangi bir şeyi değiştirmez. Onun için de frekans ile hız arasında herhangi bir ilişki olmadığı için bunun hakkında net bir yorum yapamayız. Çünkü bize hıza ait bilgiler vermişler. Ondan dolayı buna soru işareti diyoruz. Cevap 1 ve 2 kesin doğrudur diyeceğiz.
Bir öğrencinin yapmış olduğu deneyin aşamaları aşağıdaki gibidir. Buna göre yay dalgaları konusunda teorik bilgilere sahip olan öğrenci deneyde yukarıdaki sonuçlardan hangilerine ulaşabilir? Birinci aşamasında KLM yayları O1 ve O2 noktalarından şekil 1'deki gibi birleştirilmiştir. 3 tane farklı yayımız var. K yayından şekil 2'deki gibi baş yukarı bir atma oluşturuluyor. Tamam, bir atma göndermişiz K yayından. Bir süre sonra yaylardaki ilk yansıyan ve iletilen atmalar şekil 3'teki gibidir. Bakın baş yukarı atma gönderdiğimiz için ister inceden kalına ister kalından inceye olsun iletilenler daima baş yukarıdır. Bu iletileni. O zaman bu arkadaşlar yansıyanı. Demek ki buraya iletildikten sonra K yayında oluşturulan atma ne yapmış? M yayına gelince iletilen ve yansıyan olmak üzere ikiye ayrılmış. Yansıyanı baş aşağı döndüğü için inceden kalına gelmiştir diyeceğiz. Yine K'dan L'ye gelen yaya baktığımızda baş yukarı göndermiştik. Yansıyanı baş yukarı. O zaman kalından inceye gelmiş diyeceğiz. Şimdi peki bu kalınlıkları nasıl kıyaslayacağız? Bununla alakalı herhangi bir şey olmadığı için kesin bir yorum yapamayacağız arkadaşlar. Hangisinin daha kalın olup olmadığını bilemiyoruz. Hangilerine ulaşılabilir diyor. 1. K yayı L yayından daha ağırdır. Evet, sıralamaya baktığımızda K, M bunlar L'den daha ağırlar, doğru. K yayındaki atmanın sürati L yayındaki atmanın süratinden küçüktür. Evet, kalın yayda yavaş hareket ediyordu. Sürati küçük L'dekinden. Doğru. L yayındaki atmanın sürati M yayındaki atmanın süratinden büyüktür. Evet, ince ortam kalın ortama göre daha hızlı dalgaların ilerlediği ortamdır. O zaman bu da doğru olduğu için hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı.